Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün çok güzel şöyle çiçekli bir yazmam var ve çok güzel tatlı, çıtı pıtı, güzel mi güzel, şık duran bir modelle karşınızdayım. Çiçekli yazmam, altına yeşil geçeceğim. Güllerine de şöyle güzel e, renkler kullanacağım. Siz dilerseniz düz yazmaya e, yapabilirsiniz. Sade yazmalara yapabilirsiniz değerli dostlar. Videoma geçmeden önce sevgili hanımlar, değerli dostlar, e, sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olursanız, destek olursanız çok sevinirim. Abone olduktan sonra zil butonu çıkıyor. O zil butonunu da aktif hale getirirseniz, şöyle tamamına basarsanız video yüklediğimde ilk siz haberdar olursunuz modellerimden ve videolarımdan. Şimdiden tüm destek olan tüm değerli dostlara da teşekkür ediyorum. Hemen şöyle e, iplerimi kenara alıyorum ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar. Bu şekilde önce zürafalarımı yaptım. Şimdi hemen zürafaya ipimi şöyle bir düğüm atıyorum. Ve hemen zürafa yapıyorum. Sevgili hanımlar, şöyle kış ayları ve biz soba kurduk. Şöyle parmaklarımın biraz hafif e, kömürlü geçmediği çamaşır suyunu da koydum. O yüzden görüntüden dolayı kusura bakmayın diyorum. Bayağı uğraştım ancak bu kadar oldu. Eldiven de kullandım. Eldiven de e, eldivenli biraz iş yapamı, yapmıyorum. O yüzden bana biraz zor geliyor. Çıkartmak zorunda kaldım. O yüzden böyle parmaklarım biraz kötü. Kusura bakmayın diyorum. Hemen şöyle zürafama geri döndüm ve şöyle küçük bir kirpik yaptım. Şöyle kirpiğe döndüm ve aşağı indim. Tekrar kirpiğe dönüyorum ve tekrar aşağı indim. Evet. Şöyle bir yaprak yaptım. Tekrar zürafa yapıyorum. Araya iki tane zürafa yapacağım. Hemen üçüncü zürafaya tekrar döndüm. Bir kirpik yapıyorum. Hemen kirpiğe döndüm. Ve tekrar ipimi aşağı attım. Tekrar yukarı çıktım. Ve tekrar aşağı iniyorum. Ve ikinci yaprağımı burada yaptım.
Hemen bir zürafa yaptım. İkinci zürafa yaptım. Ve üçüncü zürafayı tekrar geri döndüm. Hemen bir yaprak yapıyorum. Kirpiğe geri döndüm. Ve tekrar aşağı iniyorum. Tekrar yukarı çıktım. Evet, iki defa şöyle yukarı çıkıp aşağı indim. Şöyle arada alt sıradaki modelim bu şekilde oluyor. Şimdi hemen bir, iki, üç, dört. Ben çok ara yapmayacağım. Ee, ara modelimle modelim arasında çok boşluk bırakmayacağım. Şöyle dört tane, beş tane zürafa yaptım. Hemen altıncı zürafamı şöyle biraz daha diğerlerinden biraz daha büyük yaptım. Hemen dönüyorum. Bir kirpik yapıyorum. Ve tekrar kirpiğe döndüm. Ve aşağı iniyorum. Hemen ikinci kirpiğimi yapıyorum. Ve tekrar tepesine düğümümü atıp aşağı indim. Hemen üçüncü kirpiği buraya yapıyorum. Aynı şekilde yaptım. Ve şimdi bakın ilk yaptım. Şöyle yaprağa ipimi atıyorum. Bu şekilde. Şimdi hemen bakın buraya bir zürafa yaptım. Ve buraya da bir zürafa bakın. Hemen son yaprağıma da şöyle bir zürafa yaptım. Bakın tepeye üç tane zürafamız olmuş oldu. Şöyle umarım şöyle kameram nettir. Hemen ipimi aşağı atıyorum. Bakın modelimin alt kısmı bu şekilde olacak. Hemen tekrar dönüyorum. Araya tekrar beş tane zürafa yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. altıncı zürafaya tekrar dönüyorum.
Tekrar bir kirpik tepesine düğümümü attım ve tekrar aşağı iniyorum. Ve tekrar yukarı çıkıp hemen ipimi aşağı atıyorum. Evet. Şimdi buraya da bakın. Şöyle üç tane ara model yapacağım ve tekrar bu ikinci gülümü yapacağım. Bu şekilde hemen şu ara modellerimi biraz daha ilerletip hemen ara model, asıl modelimin altıyla tekrar beraber olacağız. Evet hanımlar. Buradaki üç tane yaprak ara modelimi yaptım. Şimdi asıl modelimin alt kısmında. Bakın tekrar şöyle zürafamı geniş yaptım. Hemen bir kirpik yapıyorum. Tekrar aşağı indim. Evet. Şimdi tekrar bakın kirpiğimi yaptım. Tepesine düğümümü atıyorum ve aşağı iniyorum. Burada üç tane kirpiğimiz, minik yaprağı yan yana yapıyorum. Evet. Son yaprağımı da bakın. Son yaprağımı aşağı atmıyorum. İlk yaptım. Şöyle yaprağı hemen ipimi diğer tarafa attım. Şöyle ortadaki bakın kirpiğe attım bir zürafa. Hemen aynı kirpiğe attım iki ve son kirpiğe de attım ve toplamda tepeye üç tane zürafa olmuş oluyor. Hemen ipimi aşağı atıyorum ve aynı şekilde beş tane zürafa yapıyorum. beş tane zürafadan sonra şu ara modelimi yapıyorum. Hemen ara modelimi de tamamlayıp bir üst modelde tekrar beraber olacağız. Evet hanımlar. Şuradaki ara modelimi de tamamladım. Şimdi bir üst modelimizi. Şimdi burada üç tane zürafamız vardı. Ortadaki zürafamızın içine şöyle sarı ipimi aldım. Ve çok minik iki tane kirpik yapacağım. Bakın bu şekilde. Hemen bakın. Evet. Şöyle iki tane minik sarı kirpik yapıyorum. Hemen diğer motifimi de aynı şekilde Ortadaki zürafaya şöyle iki tane minik kirpik yapıyorum. Evet. Şimdi hemen diğer rengimi takıyorum. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi diğer sırama geçiyorum. Evet. Şimdi üst modelde beraberiz. Bakın burada iki tane, üç tane kirpiğimiz vardı. Ortadaki e, zürafaya iki tane kirpik yaptık. Hemen bir önceki zürafama renkli ipimle bu şekilde düğümümü attım. Hemen ipimi diğer tarafa atıyorum. Bakın. Şöyle kirpiklerimin üzerinden çok daha geniş bırakmıyorum. Tekrar diğer tarafa atıyorum ipimi ve iki, ipimi ikiye katlıyorum. Şöyle elimle tuttum. Şöyle önce bir zürafa yapıyorum kenara ve hemen şöyle bir kirpik yaptım. Hemen kirpiğin içine giriyorum. Şöyle tepesine düğümümü atıp ve aşağı attım. Şöyle aşağıya attığımda şöyle hafif bombeli bırakıyorum. Şimdi tekrar bir kirpik yapıyorum. Ve tekrar aşağı iniyorum. Şöyle hafif dediğim gibi biraz bombeli bırakıyorum. Üçüncü yaprağımı yapacağım ve üçüncü kirpimi bu şekilde yaptım. Hemen tekrar aşağı iniyorum. Bu şekilde. Şimdi ortaya şöyle biraz elimle bu tarafa doğru itiyorum. Şimdi ortaya şöyle boş bir kirpik yaptım. Hemen ikinci kirpiğimi yaptım. Ve tekrar bakın kenara aynı şekilde bir kirpik, tepesine düğümümü attım ve tekrar aşağı attım ipimi. Şöyle hafif bombeli bırakıyorum. Bu tarafa da üç tane şöyle kirpik yapıyorum. Evet. Tepesine girip aşağı tekrar ipimi atıyorum. Şimdi hemen üçüncü ve son yaprağımı da buraya yapıyorum.
Aşağı attım. Evet. Bu şekilde şöyle elimle hafif meyil veriyorum. Ve hemen buradaki ipimi alıyorum. Şimdi tekrar sarı ipimi alıp ortada kirpik yapmıştım. Hemen içine giriyorum. Düğümümü atıp ve buraya minik iki tane kirpik yapıyorum. Bu şekilde. Hemen diğerini atıyorum. Sonra bu aradaki ipimi kopartacağım. Böyle daha kolaylık oluyor. Buraya da aynı şekilde şöyle iki tane kirpik yapıp bakın buradaki kirpiklerimi de alıyor, iplerimi de aldım ve modelim bu şekilde. Şimdi hemen buraya da diğer rengimi de yapıp modelin son anlatımıyla tekrar beraber olacağız. Evet sevgili hanımlar, bakın ikinci modelimi de ikinci gülümü de bu şekilde tamamladım. Modelimin son hali bu şekilde. Şöyle biraz elimle düzelteyim. Evet. Bakın çok güzel bir model oldu. Çok tatlı, hem kolay hem de şöyle şık duran bir model oldu değerli hanımlar. Evet. Modelimiz son hali bu şekilde. Siz rengarenk de yapabilirsiniz, sade renk de yapabilirsiniz. Evet değerli hanımlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.